Bolu'da geçmiş yıllarda cenaze yıkama işlemlerinde ve müzik aleti yapımında kullanılan su kabakları kadınların hünerli ellerinde sanat eseri haline geliyor. Bolu Belediyesi ile Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle açılan su kabağı işleme kursuna katılan kadınlar kendi imkanlarıyla yetiştirdikleri kabakları süs eşyası haline getiriyor. Özellikle pandemi döneminde kadınların yoğun ilgi gösterdiği su kabağı işleme kursuna katılan kadınların ellerinden çıkan ürünler aynı zamanda kendilerine ek gelir sağlıyor. Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak çalışan ve uzun yıllardır su kabağı işleme kursu veren Naile Can şöyle konuştu.
Kursiyerlerimiz normalde on beş kişi, e, kayıtlı kursiyerimiz on beş kişi ama e, pandemi dolayısıyla biz e, alanımızda sekiz kişilik olduğu için sınıfımız böyle dönüşümlü kursiyer alıyoruz. Şu anda işte burada gördüğümüz arkadaşlarımız var ama normalde dönüşümlü sürekli yeni kayıtlarla kursiyer sayımız değişiyor.
Bu kursa üç ay önce başladım. Halen de devam ediyorum. Çok zevkli ve zevkli çalışmalar yapıyoruz arkadaşlarla.
Zor bir sanat mı?
Hayır değil. Önce tabii ben de zor zor diye düşünmüştüm ama gayet zevkli ve kolay. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Şu an hobi olarak yapıyoruz. E, sipariş alırsak tabii maddi olarak da olacak inşallah.
Ee, çok keyifli, çok severek yapıyoruz. Ee, özellikle bu pandemi döneminde evde oturup sıkılmaya hiç vaktimiz olmadan biz günümüzün büyük bir çoğunluğunu burada geçiriyoruz. Ee, çok keyif alıyoruz. Arkadaşlarımız sayesinde, hocamız sayesinde güzel bir ürün elde çıkar, e, elde ediyoruz. Ee, evimizi süslüyoruz, başkalarının evlerini süslüyoruz, hediyeler yapıyoruz. Ee, yeri geldiğinde sipariş alıp bir ek gelir de bize kazandırıyor. Yani ev hanımları için çok özellikle bu ek gelir kazandırması çok güzel bir olay. Hem kendimizi, boş vaktimizi dolduruyoruz, keyifli işlerimizi yapıyoruz. Ee, ben bütün ev hanımlarına tavsiye ederim. Ee, keyifli bir iş yapıyoruz burada.
yirmi beş yıldır çalışıyordum. Ee, böyle şeyler için hiç vaktim olmamıştı daha önce. Fakat bir yıldır e, işten ayrıldıktan sonra buraya geldim ve bunları yapmaya başladım. Ee, çok keyifli, çok güzel. Hep tatil yerlerinde görüyordum. Çok pahalıydı. Hiç alma fırsatım olmamıştı. Özellikle o dönemde bunu yapmaya karar vermiştim. Ee, benim için çok büyük bir keyif oldu açıkçası. Ee, şu anda para kazanmıyoruz fakat inşallah ileride o da olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Orayı bilmiyorum.
Ee,
Hoca'ya gönderecek ya.
öyle mi?
Nail Hoca'nın WhatsApp'ına göndereyim. O şu, şu şey de güzel olmuş. Kimin ki o? Onu görmemiştim.
Şu mu?
Hı hı.
Saadet Hoca.